Herkese merhaba. Eylül ayında sanayi üretim endeksi aylık %2,2 daralarak nisan ayından bu yana en zayıf performansı gösterdi. İkinci çeyrekte sınırlı şekilde büyüyen üretim üçüncü çeyrekte hafif daraldı. Ekim ayına dair anket bazlı göstergeler bir miktar karışık seyrediyor. Reel kesim güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve sektörel güven endeksleri görece iyimserliğin sürdüğünü, PMI ise zayıflayarak sektör aktivitesindeki daralmanın keskinleştiğini yansıtıyor. Eylül ayında perakende satış hacim endeksi aylık %2,2 yükseldi. Tüketim harcamaları yılın ikinci yarısından itibaren güçlü seyrini sürdürüyor. Merkez Bankası'nın son dönemdeki değerlendirmelerine göre son yıllarda firmaların e-faturaya daha fazla oranda geçişi perakende satışları yukarı yönlü etkiliyor ve bu etki dışlandığında perakende satışlar daha ılımlı. 12 aylık cari açık Eylül ayında 18,4 milyar dolardan 20,1 milyar dolara yükseldi. Ön tahminlerimize göre birikimli açık Ekim ayında 21 milyar doları hafif aşabilir. Merkez Bankası'nın derlediği piyasa katılımcıları anketine göre Kasım ayında 5 yıl sonrası hariç tüm vadelerdeki enflasyon beklentileri yükseldi. 2026 sonu enflasyon beklentisi %23,2. Analitik bilanço üzerinden yaptığımız hesaplamalara göre 12 Kasım itibarıyla Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu 45,8 milyar dolar. Kasım başından bu yana bankanın altın fiyat etkisi hariç nette hareketinin yatay olduğunu hesaplıyoruz. Kasım ayının ilk haftasında hane halkının YP hesapları 0,2 milyar dolar yükseldi. Firmaların YP hesapları ise 0,8 milyar dolar azaldı. Bu haftada da hane halkı dolar cinsi mevduatlarını bozup altın aldılar. Yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi, tahvil, Eurobond ve swap kanalıyla girişi 5,8 milyar dolardı. Hem swap piyasası kanalıyla giriş çok güçlüydü hem de hazinenin Eurobond ihracı hesaplara girdi. Bu hafta ABD tarihindeki en uzun kapanma sona erdi. Federal hükümet faaliyetleri Ocak ayına kadar devam edecek. Anlaşma tarafların uzlaşamadığı sağlık hizmetleri ödenekleri konusunu ise içermiyor. Hükümetin açılmasıyla birlikte zamanında açıklanamayan makro verilerin sırayla açıklanması bekleniyor. Hassett Ekim ayı tarım dışı istihdam verisinin işsizlik oranı olmadan açıklanabileceğini belirtti. Hafta içinde FOMC yetkilileri enflasyonist risklere dikkat çekerek şahin yorumlarda bulundu ve faiz indirim beklentileri azaldı. Cuma sabahı itibarıyla Aralık için indirim beklentisi %49'da. Ekim ayı enflasyon ve tarım dışı istihdam verilerinin açıklanmasına yönelik belirsizliklerin devam etmesi hisse senetlerinde sert hareketlere neden oldu. Önümüzdeki hafta yurt içinde merkezi yönetim bütçesi açıklanacak. Yurt dışında ABD'de hükümetin açılmasıyla birlikte makro verilerin yeniden yayımlanmaya başlayacağı beklentisi hakim. Piyasaların odağında bu veriler olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.